Evet, cümleden selamünaleyküm dostlar. Yeni bir hobi çiftliği Samsun videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bugün uzun bir aradan sonra tekrar video atacağım nasipse. Bazı gelişmeler var, bazı durumlar var. Hem onları paylaşacağım hem kümesin durumunu paylaşacağım sizlerle. Kümese gelip gidiyoruz ama video çekmeye fırsatımız olmuyordu. Bugün biraz kaçamak yaptım geldim. <coughs> Biraz hastalıklar, biraz durumların değişmeleri. Onlarla uğraştık. Evet, şimdilik buradayız dostlar. Astrolopların kümesinde. Şöyle yeşillik meşillik manavdan aldım getirdim attım önlerine. Şöyle biraz et getirdim önlerine, et yesinler hayvanlar diye. Videoya başlarken hemen bir abone olmayanlar varsa abone olmayıp izleyenler ağırlıkta. Abone olursanız tamamen ücretsizdir. Videoya beğenip bir yorum atarsanız bizim için önemli dostlar. Burada bir tane folluk koymuştuk otomatik. Hayvanlarımızın yumurtaları burada gördüğünüz gibi. Alıştılar. Bazısı şu köşeye yumurtluyor. Şu hayvanın olduğu yere. Şu tam köşeye yumurtluyor. Oradan da alıyoruz onları. Yumurta yeme işi bitti dostlar. Yumurta yemiyor hayvanlar artık. Düzeldiler. Folluğu koyunca değişti. Unuttular. Artık yemiyorlar. Burada yeni gelen iki tane horozumuz vardı. Bunlar da kümese alıştılar. Yumurtaları biriktiriyorum bu arada. Makineyi çalıştıracağım yakın zamanda. Şimdilik burası böyle dostlar. Neyimiz var burada? İki tane Viandot var. Gerisi astrolop dostlar. Yine gidecek hayvanlarımız var. Gelecek hayvanlarımız var. Buradan onları da zamanla paylaşırım. Burası böyleydi dostlar. Burada hayvanlarımızın keyfi yerinde, herhangi bir hastalık sıkıntımız yok. Maşallah. Yine ben yeşilliklerini attım. Çıkarken de yemlerini, sularını tamamlayacağım. Suluklarını temizleyeceğim. Burası böyleydi. Burada neyimiz var? Buraya da hemen geçelim. Buraya da yine böyle yeşilliklerini attım. Hemen sıradan bir geçelim. Cüce koşunlar çok yeşillikle araları yok hayvanların. Daha çok bakliyat yemeyi seviyorlar. Et yemeyi seviyorlar. Etobur hayvanlarımız.
Gördüğünüz gibi burada da bir sıkıntımız yok. Bunlardan yumurta almaya başlamadık. Hatta bakayım şöyle yumurta. Tüyden sonra hayvanlar yumurtaya başlamadılar daha. Ya bunlar zaten yıllık 100 civarı yumurta yapıyor. Gurk olursa gurk olmuştu zaten hayvanlar. Sonrasında yumurtaya başlamadılar. Başlarlarsa gurk olan hayvanın altına üretmek için koyarız bunlardan. 2 artı 2 olarak bunlar burada devam ediyor dostlar. Hemen geçelim Türkanların olduğu yere. Burada da 3 tane Türkanımız var. Benim gördüğüm 2 artı 1 veya 1 artı 2 olarak. Bence şu siyah horoz gibi geldi bana ama şu ortadaki de belki horoz olabilir. Diğeri tavuk da. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Toz yapmayın ya. Burası böyle dostlar. Tamam tamam, sakin olun, sakin olun. Bağırmayın. Az video çekeceğiz. Burada neyimiz vardı dostlar? Burada 3 artı 1 Hintimiz var. Hint takımımız. Asil ırkımız var burada. Horozu değiştirdim. Şöyle benim horozu göstereceğim birazdan size. Oğlum sen bana niye küçük enişte? Sen yeni küçük enişte misin? Bana niye saldırıyorsun? İyi de bacak vuruyor ha. Bak. Bak. Oğlum bir taneden kurtulduk. Sen yeni mi geldin? Hoş geldin ya. Sen hoş geldin ya. Geldi Şener Şen'in işi. Ula karnınızı ben doyurayım. Boğazınızı ben doyurayım. Karıyı ben alayım. Neyse. Biri yumurta istedi dostlar. Tamam da az git daha şurada. Birisi yumurta istedi. Kendi horozunu verdi. Kendi horozumun yumurtasını isteyeyim dedi. Olur dedim ben de. Bir 15-20 gün horozunu burada misafir edeceğiz. Onun altından çıkan yumurtaları vereceğiz. Burası da böyle. Yani bunları bir benim horozla bir antrenman yaptırdık ama benim horozla çok bir farkı yok. Hatta benim horoz daha oyuncu diyebilirim. Ben çok dövüştürme veya dövüştürme demeyelim, antrenman taraftarı değilim ama arkadaş böyle istedi. Ben de onu kırmadım. Hayvanı buraya attık. 15-20 gün duracak. Çıkan yumurtaları ona vereceğiz. Burası böyle dostlar. Asil ırkımız 3 artı 1 olarak burada bu şekilde devam ediyor.
Burada yine 2+1 Motlet Blue ispencimiz var. Yine buradan da yumurta alıyoruz dostlar. Şöyle yumurtamız var burada. <clears throat> Beyaz bir ispencimiz gurk oldu. Onu da yatırdım. Onu da göstereceğim size şimdi. Altına bir 6 tane yumurta, 6-7 tane yumurta koydum. Onu da yatırdım 2-3 gün önce. Bunları da üreteceğiz dostlar. 2+1 olarak bunlar da bu şekilde devam ediyor. Bu horoz tek kaldı. Bize saldıran cengaver. Bunun tavuğu öldü. Bu tek kaldı. Bunu da artık bir tavukla ilerleyen zamanlarda eşleriz belki. Veya yanına renk tonuna uygun bir tavuk uydururuz, alırız veya beyazla eşleriz. İlerleyen zamanlarda bakarız dostlar. Burada neyimiz vardı? Burada 2+1. Bu senenin hayvanları viyandotumuz var. Bunlar da burada büyümeye devam ediyorlar. Bunlardan henüz yumurta almadım. Bunlar da yem düşmanı abi. Yemliği ben buraya asıyorum, bunlar döküyorlar, düşürüyorlar. Cengaverler. Bunlar da bizim geçen senenin anaçları. İçeride az önce gösterdiğim tavukların yavruları bunlar. Onun anaçların horozunu kaybetmiştik. İki tane tavuk olarak orada kaldılar. Onları da bir tane horoz uyduracağım. Onları da tekrar veya bunların yanına katarım. Duruma göre bir şey yapacağız. Bu horozumuz henüz ötmeye başlamadı. Yani ben duymadım açıkçası. Eşlediğini de görmedim. 6 aylık 7 aylık civarı bu hayvan. Biraz gelişimi zayıf kaldı. Yanına iyi bir horoz alacağız. Babasına hiç çekmedi bu horoz. Görünmüyor da şöyle bir müsaade ederseniz. Şöyle gördüğünüz gibi bu horoz. Az bir çık bakayım. Heh. Şöyle. Babası gibi çok iri yapılı değil ama daha ufak, zamanla gelişir diye düşünüyorum. Burası da böyle dostlar. Hemen şurada babamın kendine köyden getirdiği pilavlık olacak horoz var. Onu da kendi ayrı buraya attı, mısırla bakıyor. Ben yine takviyelerini yapıyorum. Bunu da kendine getirdi. Diğer hayvanlarını da getirecek. Onun yeri burası, buraya koyacağız bu horozu çıkardıktan sonra. Durum böyle burada da.
Burada neyimiz vardı? Hemen buraya geçelim. Burada da şöyle 4+1 ispenç var. Burası aslında 1+1 veya 2+1 orijinal takım olarak. Bunlar burada kalacak. İki tane tavuğu siyah horozla eşleyeceğim. Buradaki beyaz tavuğu, iki beyaz tavuğu siyah horozla eşleyeceğim dostlar. Bunlar da altından çıkan hayvanları üreteceğiz. Belki çapar atar he. Ne diyorsunuz? Niyetimiz öyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu arkadaki iki tane eş zaten. Tam yan yana görünenler. Diğerlerine de bakacağız. Buradan da fazla yumurta almadık bu kümesten. Alırız herhalde. Burada da neyimiz vardı? Bu bizim beyaz horozumuz vardı. Kamera bir düzelirse. Beyaz horozumuz vardı dostlar. Düzelmiyor kamera, bir saniye. Evet. Şöyle beyaz horozumuz var burada da. Bunu da yavrudan büyütmüştük. Saf beyaz Hint kırması gibi geliyor bana. Bunu da buraya ayrı olarak tek başına koydum. Bunu da bir eşleriz, bakarız. Altından nasıl hayvan çıkıyor bakarız. Hemen buraya gelelim. Burada neyimiz var? Bir tane onun yanında olan siyah tavuğumuz var. Bu da köy kırması. İki tane astrolop horozumuz var. Şu kırmızı olan, ibikli olan, büyük ibikli olan hayvanı verdik dostlar. Bunun yanına içeriden bir tane astrolop horoz tavuk vereceğim. 1+1 olarak bunlar gidecek. Bir şu horoz gidecek. Veya demin az önce gösterdiğim şu 1+1 takım. Amcaoğlu beni bir sal daha ama yani bak. Beni bir sal daha, üstümü başımı toz ettin ya. Şu 1+1 olarak ispenci verdim. Bunlar gidecek. 1+1 astrolop gidecek. Bunların yerine iki tane kaz aldım dostlar. Bak. Bak şuna bak. Sal daha bizi. Bak. Git lan şuradan. Git lan şuradan. Hemen hızlıca geçelim. Videoyu da çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Uzun videolar zaten sonuna kadar izlenmiyor. Burada da benim kendime ayırdığım içerideki büyük horozum var. Şöyle şuradan gösterebilirsem. Bunu da kendime ayırdım dostlar. Bu da ilerleyen zamanlarda pilav olacak. Burada kendi horozum var. Bunu da kendi asil horozumu buraya aldım. Yanına da boş durmasın diye bir tane siyah Hint attım. Diğer yavruların içinden. İlerleyen zamanlarda bunların da yerini değiştireceğim. Bu daha ferik zaten bu hayvan. Şurada gelmiş. Zaten yumurtada değil bunlar da. Bu benim kendi civcivden büyüttüğüm horozum.
Şöyle görünüyorsa bunlar da burada bu şekilde 1+1 olarak devam ediyor. Burada neyimiz var? Az önce bahsettiğim siyah horoz vardı. Beyaz ispençlerin yanına atacağım. Siyah horozumuz bu. Bir tane de zibrit tavuğumuz var. Bunların eşlemelerinden 3-4 tane yumurta aldık. Şöyle gördüğünüz gibi yumurta alıyoruz. Makineye atacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ben de çok merak ediyorum sonucu. İspenç ve zibrit nasıl bir tavuk veya horoz verecek dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir çalışma yapacağız demiştim. Bunun da sonucu şöyle yavaş yavaş gelmeye başladı. Üreteceğiz, bakalım nasıl oluyor. Ne gibi, nasıl bir hayvan çıkacak. Ben böyle değişik çaprazlamaları yapmayı seviyorum. Değişik hayvanlar üretmeyi seviyorum. Var bir hayalimiz, bakalım. Burada böyle dediğim gibi bu şekilde devam ediyor. Şöyle yumurtamız var. <coughs> Burada neyimiz kaldı dostlar? Şöyle bir tane mavici horoz, bir tane bizim Viyandot kırması horoz, bir tane ligorin tavuk, bir tane de astrolop horoz kaldı. Belki şu beyaz ligorini de az önceki beyaz horozun yanına atabilirim. Diğer horozlar kesimlik olacak zaten. Bunlar da, burayı da boşaltacağım. Burası da böyle dostlar. Bunlar da ilerleyen zamanlarda pilavlık olacak kendimize yemelik olarak. Evet, değişiklikler demiştim dostlar. Değişiklik olarak burası biraz dağınık. Onun için kusuruma bakmayın. Burayı bu şekilde kapatacağım. Daha şöyle ışığı ters tarafıma alayım. Şu camı kapatacağım. Şurayı da kapatacağım. Şurayı öreceğim. Burayı dostlar komple bu şekilde kendime atölye olarak yenileyeceğim. İlerleyen videolarda gösteririz. Gösteririm zaten. Burayı kendime atölye olarak yapacağım dostlar. Atölye dediğimde plise perde, plise sineklik, işte cam balkondu, alüminyum küpeşteydi, bu işlere başlayacağım. O odayı komple kendime atölye olarak kuruyorum dostlar. Makinaları aldım kendime için. Makinaları aldım. Şimdi tezgahlar yapılıyor. Masalar falan yapılıyor. Ondan sonra orayı kendime atölye olarak yapacağım dostlar. Camlarını takacağız. İşte yerlerini düzelteceğiz. Odayı temizleyeceğiz vesaire vesaire. Dediğim gibi orayı o şekilde kendime atölye olarak yapacağım dostlar. Değişiklikler bunlar. <coughs> Bunun için uğraşıyoruz uzun süredir. İşte makinaları almaktı vesaireydi. Piyasa araştırmasıydı. Yani bir işi başlarken diğer işi de boşlamamak lazım. Ama ben işte tavukları boşladığım anlamına gelmez bu söylediğim.
Geldim gittim ama video çekmek için boş zamanım olmuyor genelde. Bugün de bir zaman ayırdık kendimize. Biraz işleri rahatlattıktan sonra bir zaman ayırdık, geldik, videomuzu çekip bugün nasip olursa yükleyeceğim. Dediğim gibi bunlar bu şekilde dostlar. Zaman her şeyin ilacı, zaman en değerli şey zaman. Oğlum sen de bana mı guruluyorsun, ne yapıyorsun? Dediğim gibi ben saat 4-12 çalışıyorum gece. Belediyede çöp kamyonu sürüyorum. Gündüz de 4'e kadar boş vaktim oluyor. Ekstra iş olarak kendime atölye kuruyor nasip olursa. Buradan da kendimize ek gelir yapacağız nasipse. Bakalım ilerleyen zamanlarda hem kümeslerimizi yanında olur, daha fazla vakit geçiririz. Hem işimizi yaparız. Hem imalatımızı yaparız. Bunlarla uğraşmak için daha çok vaktimiz olacak nasip olursa. Durum böyle dostlar. Fazla uzatmayayım lafı. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı, bir emoji de olsa yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunlar tamamen ücretsizdir zaten. Herhangi bir ücreti talep etmiyoruz. Biz de YouTube'da. İlerleyen zamanlarda belki abonelik ücretli olabilir diyorlar ama bilmiyorum, zannetmiyorum olacağını. Şimdilik ücretsizken abone olmayı unutmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Yine gelişmelerden haberdar oluruz nasip olursa. Kendinize dikkat edin.